İkisi.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Döner Efsanesi oynuyoruz. O zaman
Arkadaşlar kuzenim şu an videoda. Evet. E, Hasan Hüseyin'in takipçileri benim takipçilerim. O zaman bismillah dedik ve girdik.
Allah dedik, girdik. Evet arkadaşlar.
Evet, getir bakalım.
Kuzenimde yirmi bin T L var, bende yirmi bin, yirmi bin var. O birazcık şey olacak.
Bende yirmi bir bin yüz elli bir T L var.
elli bir T L.
Kuzenimde de Hasan Hüseyin şu an e, reklam geldi ona.
Arkadaşlar ee, böyle
Biz direkt dükkana girdik arkadaşlar.
arkadaşlar reklam
Baya güzel güçlendirmelerimiz var.
reklam geldiği için çok çok ama çok özür diliyoruz arkadaşlar gerçekten. Şimdi geçeriz. Kanka sen alımlarını yapmaya başla istersen ya.
Şimdi sizce ne alalım arkadaşlar? Hasan Hüseyin sen de söyle. Arkadaşlar bu arada almamızı istediğiniz bir şey varsa yorum, yorumlara yazmayı unutmayın. Kanka sence sen bana bir şey öner ilk önce.
Hmm, ya yüklemeyeceğim.
Şunu.
Ben kanka.
Fayanslarını çıkaralım ve daha çekici bir şey.
Ne dersin?
Oğlum sen de bir, çok bir şey diyemiyorum. Bence on altı güzel görünüyor sana. Çok da.
Şeyi mi? E, fayansları mı değiştireyim?
Evet. Evet kanka arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, ilk beş bin iki yüz elli liramızı harcayıp fayansları değiştirdik. Hayırlı olsun. Oy güzel oldu.
Arkadaşlar gerçekten benim dur.
on beş bin dokuz yüz bir liramız kaldı.
Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi ben otuz altıda sekizini güçlendirmişim. Yani çok fakiriz arkadaşlar. Ama bunlarla beraber ilk
Arkadaşlar ben on sekizini diye biliyorum. Bakalım.
Ekmek içine malzemeleri ek.
önce tek tıkı satın alıyorum ben.
Evet arkadaşlar ben...
Tek tıkı satın aldım.
Ay dur lan. Yanlışlık şeyden çıktı.
Döneri kesmek.
Bıçak pişiriciyi satın aldım.
Heh tamam. Otomatik bıçağı satın al. İyi oldu.
Şunu alıyorum.
Patates kızart.
Bende vardı.
Şunu alıyorum.
Sadece rahat.
Arkadaşlar bu arada Hasan Hüseyin'de kibbeh var.
Küçük bir cilt. Döneri elinizle.
Ben kibbeh almadım. Alır mıyım bilmiyorum.
Dönerde ekşi.
Şu aklımda var ikincisi güçlendirme.
Çalışanınız.
Sonra bunu bakalım.
Bir müşteri sinirlendiğinde bir alarm.
Evet arkadaşlar, bunlar bunların hepsini güçlendirdim arkadaşlar.
Oğlum niye bunu aldın?
Gördüğünüz gibi.
Oğlum niye şey aldın?
Neyi kankam?
Niye bası bolsa aldın?
Boss'u boss almak isterim. Bence güzel.
Bası bolsanın ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Ney?
Arkadaşlar bu ne ama ya?
Ney kanka Hasan Hüseyin? Bası bolsa.
Boss'u boss'a bir kişi sinirlendiğinde onu sakinleştirmek için kullanılıyor. Ben bütün paramı harcadım valla.
Ama kanka bası bolsayı almak için para mı ne veriyorsun herhalde? Şu an sende yani bak mesela basın.
Tabii. Kaç parça basbusa istersiniz?
Bak beş liraya bir tane bası bolsa alabilirsin. Şunu alsam mı lan? Şunu aldım.
Evet arkadaşlar, ben boss'u boss'aya aldım.
Arkadaşlar.
O zaman ben oyuna ilk güzel oyunumuza girdik. Evet arkadaşlar, bütün her şey.
on üç tane bası bolsa almış.
Ben böyle her türlü şey otomatik.
Hemen geliyorum.
Ya ben şu kola makinesini de aldım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi hemen otomatik dolduruyoruz.
Sorun değil.
Evet.
Bir tane daha güçlendirdim.
Arkadaşlar bu ne? Ben hiç bu kadar alışık değilim.
Arkadaşlar altı bin dört yüz elli bir kaldı. Şu an bunu alamıyoruz. Onun dışında her şeyi alabiliyoruz. Ne alalım kanka? altı bin dört yüz elli bir lirayı tutayım mı? Kanka kola makinesi sıfırıncı seviyeydi.
İstersen.
Fullledim.
Arkadaşlar ben çok böyle şeylere alışık değilim.
Ya şunları alayım bilmiyorum ya. Ne yapalım? Ne yapalım?
Şöyle hemen yapıyorum.
Ne yapalım olsun?
Arkadaşlar!
Arkadaşlar ben e, o zaman çıktım. Bismillah ve yeni güçlendirmelerimle ilk görüyorum ve kanka on yedi idi. seksen
Lan! Arkadaşlar gördünüz mü?
Oha Hasan Hüseyin!
Kasıyordu.
Doldurma hızına bak. Çüş.
Kanka istersen arkadaşlarımızın yanında çok küfür etme. Ne dersin?
Küfür etmiyorum.
Yani çüş falan.
Aa bak. Hasan Hüseyin kendi kendine dolduruyor. Görüyor musun? Kanka. Bak çalışanın üstüne bir kere tıklıyorsun tamam mı? Her şeyi dolduruyor.
Sen onu aldın mı?
Evet.
Ben aldım valla. Ne yalan söyleyeyim.
Ben de aldım.
Bir dakika, bu daha iyi arkadaşlar. Şunu hemen verelim lan. Şunlar yokmuş. Arkadaşlar bu arada e, benim kanalım e, böyle şeyler paylaşıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bu patates bir tane de mayonez.
Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi
Oğlum şu an kendimi çok üstün birisi olarak hissediyorum.
şuna tıkladığımızda olmuyormuş. Ben bu kadar hiç bu kadar alışık şeylere değilim arkadaşlar, biliyor musunuz? Yani
Al dayı sen.
valla gerçekten çok alışık değilim.
Dayımın fullünü unuttuk biz.
Evet şöyle. Bir dakika abi.
Bu dedemin fullü.
Oğlum bir dakika hemen doldur şunu.
Abimin de şeyini verelim.
Oğlum yok, ben bu ne? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Arkadaşlar bu arada ben bir tane e, döner efsanesi videosu çekmiştim ama e, evet galerideydi.
Yayınlayamamış arkadaşlar.
Arkadaşlar ve silinmiş o video, o yüzden şey yapamadım.
Şimdi tekrarını çekiyor. Ya bir git oğlum ya.
Ve şimdi zaten o zaman da bayağı şeydim arkadaşlar.
Çok kolay olacak.
Kötüydü
Kötü. O zaman iyi oluyor bu arkadaşlar.
benim dükkanım.
Bence gayet de iyi oluyor.
O zamanlar bayağı e, az gurmeydim.
Bir dakika, şuna vermeden önce bir tane yapak. Arkadaşlar ama ya ben bugün bayağı bir şey yapıp bu videoyu çok uzun yapacağım ben. Çünkü nedeni söyleyeyim, ben buradaki şeyi alacak. Abo lan mayonez koymadım.
Ben hep alışmışım şeye.
Ya.
E, bu çalışana şey yapıp dokunup doldurmaya.
Aynen. Ben de eski şeye alışmışım. Otomatiklere alışmamışım. Bilenler bilir arkadaşlar. Bakın ben bunu kendi kendime dolduruyordum. Eskiden, şimdi lan ya şeyi koymamışım, doğru.
Dayım sinirlenmesin.
Al abicim sen şunu.
Bu arada arkadaşlar e, bu videoya güzel bir like bekliyorum çünkü. Sence neden kanka?
Çünkü bayağı fazla harcama yaptık.
Hayır. Onunla ilgili değil. Bugün neydi?
Aa arkadaşlar evet. Bugün Zeyşan abimin yani.
Arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Yemin ederim şaka yapmıyorum ve e, arkadaşlar sizden güzel bir like bekliyorum.
Aa.
İnşallah atarsınız diyorum. Başka bir şey demiyorum. Oğlum bak ben alışmışım hep dayıya dokunup doldurmaya ya. Baksana. Bu arada galiba dayı artık uyumayacak.
Ayıyor kanka bende ama. Ben onu almama rağmen. Dilenci sen hiç vermek istemiyorum.
Ama dokununca direkt zaten fulluyor her şeyi.
Lan bir ver şunu. Kaçma oğlum kaçma. Sen kaçmayı çok beklersin git.
Döner döner o döner.
Arkadaşlar bence bu
Oha oğlum iki saniye olmadan fulluyor bu arada. Bu şey. Ee, hayır çalışan değil.
çalışan. Çalışan mı?
Şey kola makinesi. Dayı fulle lütfen.
Arkadaşlar bu ne? Nasıl bir hızdır bu?
Arkadaşlar kuzenimin videosunu da izleyin, söyleyin ki hangimiz daha hızlı.
Arkadaşlar. Aa evet, G T A videomuz da var. G T A videomuz da var arkadaşlar hatta.
Anne video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar video çekiyoruz. O yüzden birazcık şeyiz. Maalesef arkadan annelerimiz geldiği için onlara çok özür dileriz.
Hasan sen bir durdur kanka. Ee, şeyi.
Buyur kanka.
Bak kankam. Ben sana söyleyeyim arkadaşlar. Affedersiniz Hasan bir şey öğreteceğim de. Bak kanka şurada mikrofon var ya. Buna tıklarsan e, arkadaşlarımıza sesimiz gitmiyor. Haberin olsun.
Yok kanka gitsin oğlum boş ver sen. Hiç uğraşma şimdi.
Hayır. Özel bir durumun falan olursa diye.
He tamam.
Sesi kapatmak istersen ses gitmesini istemez haberin olsun.
Şöyle doldur doldur doldur. Dayım benim. Arkadaşlar vallahi çok seviniyorum şu an.
Böyle.
Hayatımda hiç bu kadar otomatiğe alışmadım ben. Hiç bu kadar otomatik yapmadım.
O değil bu ben. Arkadaşlar ben bu arkadaki fayansları değiştirdim de. İnşallah dönerin fiyatını arttırdı. Bu bir çıkış.
Kanka en son on yedi T L değil miydi döner?
Bende on yedi idi.
Ben de on iki idi. Çok fakirdik çünkü arkadaşlar.
Döner döner oh döner. Hoş geldin döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Oyun seni bekler. Döner çüş. Affedersiniz arkadaşlar da adam bayağı para verdi.
Hangisi kanka?
Şey ya.
Aa ben ne yapıyorum ben ya?
Bir tane dayı var ya.
Şunları dayıya yedirek arkadaşlar. Burada dayıya da yedirek. Abi.
Bu arada arkadaşlar benim çoğu şeyim full. Görüyorsunuz ızgaram full.
Ya hayır ya. Ya arkadaşlar ya bu nasıl iştir ya? Neyse on yedi müşteri iyidir iyidir iyidir.
Arkadaşlar benim rekorum hatırlıyorsam yirmi dörttü. yirmi dört müydü?
yirmi dört veya
Artık odanızda
Ya
yirmi beşti.
televizyona ihtiyacınız olmayacak.
neyse o küfür etmeyeceğim arkadaşlar. O küfür etmeyeceğim.
Çünkü bu uygulama telefonunuzun flaşı aracılığıyla onu projektöre dönüştürmenize yardımcı olacak ve telefon ekranınızı istediğiniz yere yansıtabilirsiniz.
Videodayım, kendimi tutacağım. Kankam ne dediğimi anlamıştır. Ha, kuzenim arkadaşlar. Ben ona kanka diyorum.
Biz bir, birbirimizin kankası arkadaşlar.
Onu çok çaktırmayın. <laughs> Ya hadi gir şuna be.
Al dilencicim.
Arkadaşlar.
Paramı da vermeyi unutma lütfen. Teşekkürler. Artık çok az bronz veriyorlar bu arada.
Anlaşmadık oğlum ya.
Bronz parayı.
Ne anlaşması? Manyak mıyız biz, anlaşıyoruz. Pardon arkadaşlar, manyak demiş olabilirim biraz.
Sile sile sile. Oğlum ne olacak lan?
Tabii ki diyoruz. Ben şunlara başlayayım hemen. Abi patates çıksın be. Lan patates koymadım ya. Neyse onu dayı yediriz.
Arkadaşlar şu an görüyor musunuz benim o zaman? Arkadaşlar aranızda edit yapmayı bilen varsa beni editleyin ya.
Aa. Arkadaşlar.
Lan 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 hayır be. Çok az kalmıştı.
Ay ben ne yapıyorum? Arkadaşlar bu arada içinizden lan ya doğru.
Kanka sence ben bası borsayı alırım mı?
Arkadaşlar.
Ya bası borsaya çok ihtiyacım yok. Ben tekrar bir dükkana girip bakmak istiyorum.
Kan arkadaşlar bu arada yarın ne var sizce? Bir tahmin edin. Tahmin edenler yoruma yazsın. Neyse ben şimdiden söyleyeyim ben size. Yarın maraton koşusu var arkadaşlar.
Nasıl bana kanka?
Maraton koşusu çünkü biliyorsunuzdur beş Ocak. Ee,
Aa evet. Doğru.
kuzenim anlamıştır. Sen kaçma, sen kaçma, sen kaçma, sen kaçma.
Çekil lan
Sen kaçma. Arkadaşlar bu arada bu serilerin aynısını gelmek istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Mesela benim şu an hiç Brawl Stars videom yok. Brawl Stars videosu da gelebilir. Büyük ihtimal gelecek de. Ya bir dakika.
Arkadaşlar daha
Arkadaşlar ben bugün şunu fullleyeceğim.
alırım. Kanka duvarı kestim.
Çok iyidir. Ama oğlum o kadar dört kişiyle, dört mü beş mi öyle kişilerle sen baş edebilecek misin?
Kanka al. Kanka yani bir çok az para vermek kazansa ne olacak? Ee, beş müşteriye yer açabilecek.
Oha. Yani çok özür dilerim arkadaşlar.
Güçlendirildi bu arada.
Oha demiş olabilirim ama maalesef. Git oğlum sen.
Dolu dolu dolu.
Hiç sana uğraşacak halim yok da doldur abi sen. Doldur dayı, doldur doldur doldur.
Dolu
Ya kanka neyse boş verelim onu arkadaşlar.
Sorun değil.
Ya oğlum ben şey bekliyorum he. Bir dakika al bakalım. Oh.
Abo arkadaşlar. Telefonumuzun şarjı bitiyor galiba.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ne? Burası doldu ki. Yanacak. Abi sen şunu ye. Yoksa bu yanacak arkadaşlar. Burada bilmeyenler için de söyleyeyim arkadaşlar. Dayıya yemek getirebiliyorduk. Yani şu ana kadar öğrenmişsinizdir bilmeyenler. Ama bence çoğunuz biliyordur eğer bu oyunu oynuyorsanız.
Kanka bu oyunu oynamayan birisi niye bu oyunu bilsin ki?
Doğrudur vallahi.
Abim sen şunu ya.
Arkadaşlar ben hayatımda hiç bu kadar otomatiğe alışmadım.
Abi bir kere de nakit para verseniz ya. Temaslı falan yok mu?
<laughs> Çok kanka.
Herkes nakit para fırlatıyor ya. Lan dur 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 dur.
Ama bunda eşki, eksi teknolojideyiz oğlum.
Patates alalım. Ya dilenci patates yemiyor ki. Arkadaşlar e, ben o e, maf olan videomda, ay çöp olan videomda e, şunu da söylemiştim.
Al versen dayı. Dayı.
E, eğer bu videoya güzel bir like sayısı gelirse, yani bir yirmi beş like falan gelirse, bu arada ben arkadaşlar yirmi beş like falan gelirse e, şey bütün dilencilere sade ekmek sarıp verme videosu çekeceğim.
Aynen arkadaşlar. Bekliyorum şu an.
Sade ekmek sarıp vereceğim arkadaşlar, bildiğiniz.
Ben de ben de öyle bir video gelebilir arkadaşlar. Benim de rekorum birazcık değişik olsun. Ben de otuz istiyorum arkadaşlar. Vallahi çok da biz istemiyoruz.
Kanka sen, e, sen ilk önce e, abone kalsın, bence sonra like iste.
Evet arkadaşlar benim abonem çok az. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Abone çok az değil.
Bir de
Ne kadar var?
bir de arkadaşlar şey diyecektim. Eğer siz abone olup like atarsanız e, biz böyle yok bu serinin devamı değil.
Bu serinin devamı gelecek.
Eğer siz e,
Biliyor farklı bir şey söyleyeceğimi.
Ne istersen.
eğer siz e, konuşamadım, unuttum arkadaşlar ne diyeceğimi. Eğer bu serinin eğer bayağı bir aboneye ulaşabilirsek, tabii bir sınırlı şey var. Sınırlı bir şeye ulaşabilirsek e, Brawl Stars'ta para harcama videosu gelecek yani. Ama onun için bir sınırlı lazım. Onu da araştırıp size hemen söyleyeceğim arkadaşlar. İlk defa dilenciye veriyorum, düşünün.
Değil mi? YouTube'dan kazandığım paraları Brawl Stars'ta harcamak.
Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar kanalıma gidip eski videolarımdan bir tane Brawl Stars videomu bulabilirsiniz. Onda da e, kuzenimle beraber oynuyorduk da o zamanlar bottuk be arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar ya. Bin kupamız falan vardı. Benim ben Çiçek Pro birdeydim.
Kuzenimin on altı bin, benim de on üç bin.
Al ablacığım sen şunu.
Bayağı karakterimiz de var yani, bot değiliz.
Kötüydü.
Ama arkadaşlar değişmeyen bir şey var. Ne biliyor musunuz? İkimiz de hala Buzz
Evet. Arkadaşlar en sevdiğimiz, en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın.
Neden? Brawl Stars'ta.
Brawl Stars'ta yani Brawl Stars.
Brawl Stars.
Konuşamadım Brawl Stars. <laughs> Lan ya. Izgaradan erken çıkardım büyük ihtimal. Arkadaşlar şu çok sesini şey yaptı.
Arkadaşlar ben de artık şey oluyor. Artık sesini gördüğüm anda şey yapıyorum da. Ya bu dayının dişleri yok Çıkmış da ablam neye gitti? Arkadaşlar ben de açıyorum ya.
Arkadaşlar hala süre bitmedi farkındaysanız.
Şey, hırsız görür görmez direkt makro makroyu açıyorum. Dövüyorum otomatik.
Vallahi ben de otomatiğe almıştım. Vallahi oğlum sen biz aynı güçlendirmeleri mi almışız? Doğru ama senin bunları almadan önce daha fazla güçlendirmen vardı. Ben o zamanlar bottum almadan. Yani bottum diyorum ya. Değişik kötü bir güçlendirmem vardı. Kötü güçlendirmelerim vardı arkadaşlar. Bir dakika. on dokuzdan daha var arkadaşlar. Doğru lan, ben alışmışım. Hadi be, doldur doldur dayı, doldur adamsın. <laughs> Hadi. Arkadaşlar farkındaysanız kaç dakikadır oynuyorum, hala elli saniye var.
O dayı seni küçük mü? Gel lan.
Arkadaşlar harbi ne oluyor şu an? Ay başıma ağrılar girdi.
Hadi. Hayır abi.
Ben bu videoyu bir, bir saatlik falan çeke, çekebilir miyim arkadaşlar? O kadar dayanabilir miyim ben?
Kanka bir saat gelmez.
Ya bir saat.
Benim dokuz dakikalık videom bile. Bak bir hafta önce falan çektim, o da ya.
Cinsiyet belli olmayan abla. Öyle diyorum. Arkadaşlar zıppır artık şey geliyor. Sıktı beni he.
Kanka cinsiyeti belli olmayan dedim.
Abla.
Aynı zamanda da abla dedim. Demek ki kızmış abla dediğine göre.
Aa doğru.
Aa doğru.
Vallahi billahi öyle bir şey dedim.
Bir mayonezimiz daha. Ve bir mayonezimiz daha.
Oğlum ben tek tıka alıştım bile.
Ve bir turş.
Versene bana şunu.
Ve bir e, turşusuz ve bir, bir de patatessiz ve tezgah.
Aa arkadaşlar size şunu söylemeyi unuttum.
Full mayonezsiz var tezgahta şu an. Bunlar sizin.
Arkadaşlar şu şeyi söylemeyi unuttum.
Ablam tur senin. Turşusuz bu senin. Hayır yetişmedi. Hayır ya. Adam akıllı araba aldı.
Aha!
Bir tane daha araba aldı.
Arkadaşlar oyun bug'a girdi.
Bokadan bile herhalde bir şey basmışım.
<laughs> Nasıl lan? Be Oo, benim rekorum oldu yirmi üç. Aa, yanlışlıkla reklam müziğe bastım. Ben çok alıştım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ya hayır ya, istemiyorum ben. Ona çıkkırı yapsam yok ya. Şimdi çıkkırı yapana kadar bir dakika geçer. Biliyorum arkadaşlar ben bir dakika nasıl geçer diye. Bu ne arkadaşlar? Bu oyun yüklü olanlar lütfen like atsın. Aa, sayımızı bilelim de. Bir de arkadaşlar şey demek istemiştim ben size. Ee, benim G T A videom da var hatta. Ee, o G T A videosunu da izlemiş, iz, izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar ben bayağı bir para harcamak istiyorum. Şunu aldım.
Ben de.
Bunu Da aldım. Kibbehi de alayım mı sence?
Kihbe ne? Kanka.
Şu köfte. Kanka bak. Şunu bak. Şu Fransız patateslerini aldım, bunu da aldım.
Ha iyi. Ben tekrar girmek istiyorum. Bir bakalım.
Hangisi diye düşünme. Dediğiyle doğru kedi cebinde.
Ya arkadaşlar ben bir sinirleniyorum. Bana bir sinirlenme geliyor.
Aa dur bak ben şunu alayım kanka.
Bellisiniz.
Buna tıklamaya gerek kalmadan direkt kendisi oraya gidiyor ve doluyor.
E, tamam çok güzel. Evet.
Arkadaşlar hızlıca ben birazcık e, şey olayım.
Tabii.
Ya.
Kaç parça basbusa istersiniz?
Ya arkadaşlar.
Nakit ve hırsızı unutun. Müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır. Kupayı el, bu ızgara döneri daha hızlı pişirir.
Çok iyi arkadaşlar. Ben bunu alıp fulllemek istiyorum. Bugün on bir bin T L yapıp onu fullleyeceğim. Çünkü kuzenimde o vardı arkadaşlar. Onun videosundan da bakabilirsiniz. Ee, şu an neredeyse her türlü şey otomatik. Ben şu kola makinesini de almayı düşünüyorum.
<laughs>
Yo kanka. Özür dilerim arkadaşlar ama bunu söylemek zorundayım. Sıçtın mı?
Hemen geliyorum. Zevkle.
Vallahi arkadaşlar şu an şu an buradaki kokuyu biz, biz size göz e, e, şey koklatabilsem vallahi billahi çok fena dersiniz.
Arkadaşlar uyduruyor, kokmuyor bir kere ya.
Aynen kanka.
Sıçmışsın altına işte, kokuyor.
Doğru, burası dolmuş, sen şöyle geç. Ben diyecek şimdi açıyorum desem. Dilenci sen... Aa bir dakika lan, ben dilenciye vermişim, hiç bakmıyorum. Kime verdim ha valla. Ha.
Bak bu mesela ne oluyor?
Şu kıza ver. Aa ben bir şey unutmuşum büyük ihtimal.
Oğlum nasıl ya? Arkadaşlar onu ben mayonez koymadım, full gösteriyor.
Nasıl lan? Sen ben sana şunları hemen vereyim.
Arkadaşlar niye?
Oo adama direkt verdik.
Dayı seni şey yapıyoruz yine. Ha doğru, bak gidiyoruz kendi
Evet, ben de diyorum eksik unuttum.
Sorun değil.
kendine gidiyor.
Doldur dayı, doldur doldur. Oo, benim şeyler de bitmiş.
Böyle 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 böyle.
Bir dakika. Ay ne yapacağımı karıştı. Kafam çok karıştı. Arkadaşlar valla şunları ikisini aldım ama pişman oldum ya.
Oğlum patatesler çok hızlı doluyor.
Belki
Yarabbim yarabbim.
arkadaşlar ben bugün bayağı fazla para harcamak istiyorum. Keşke siz bayağı bir...
Fazla pa
Aa arkadaşlar şunu demek istiyorum. Ee, siz bunu buraya eğer bayağı bir like...
Abi mayonez şimdi veriyordum ya. Her şeyi aldım, bir tane döner kaldı.
Kanka bir konuşabilir miyim acaba arkadaşlarımla?
Komik mi?
Ya. Siz ona bakmayın arkadaşlar. Şey diyecektim. Yani siz bayağı bir abone atın. Ben e, beni öldüren karaktere dönüşeceğim Brawl Stars'ta. Ve buna bayağı bir para gidecek. Benim size bir ara Brawl Stars hesabımı da göstereyim. Konuşamıyorum şu an farkındayım.
Kanka beni öldüren karaktere dönüşeceğim de o kadar şey misin, iddialı mısın?
Ama abone atmanız lazım. Hem de bayağı bir atmanız lazım. Çünkü sınırlı bir sayısı var. Ben onu araştırayım hatta. Arkadaşlar siz de araştırabilirsiniz.
Ben söyledim yine.
Eğer araştırırsanız
Sınırlı sayısı var derken arkadaşlar demek istediğimi söyleyeyim ben. Ee, benim Abone geçtikten sonra YouTube'un e, şeyi açılıyor ya.
Ee, bir şey harcama.
E, kazanma sistemi. YouTube'dan aldığınız abone ve like'larla ve abone like değil sanırsam izle, izlenmeler abone ile e, şey yapabiliyoruz.
Emrinizdeyim.
Arkadaşlar ben bunu öldüren karakteri nereden aldım? Ee, onu da söyleyeyim. Ee, İmparator izliyorum arkadaşlar ben. Çoğunlukla. Ama İmparator bunlar için bayağı fazla para harcıyor.
Doldurdum demerim her şeyi var.
Ve ben de sizin için bunu yapmak istiyorum. Sırf sizin için arkadaşlar.
Oğlum tam doldurdum şu şeyi ya.
Harbi. Ya abi.
Kanka artık tutar mı?
Arkadaşlar burada yeni gelen ikinci sezonu var. Sen nereye kaçıyorsun oğlum? Hızlıca kaçıyor bir de.
Brawl Pass kanka şu anda
Yani Brawl Pass sezonu. Hayır! Ya. Neyse. Al çocuk sen şunu. Adamsın. Heh, parayı ver. Lan ne oldu? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum.
Ne istersen.
انت هاليوم.
Ay, arkadaşlarım pardon, çok mikrofonu kapatmışım.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar ben bir son maç daha atıp kankam.
Ar- Arkadaşlar Hasan Hüseyin'in izleyicileri, ben videoyu kapattım. Kendi kanalımdaki videomu. Ve de
Arkadaşlar ben e, şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bir dakika.
Fransız patatesi mi?
Fransız patateslerini alayım ve
bence de al.
Dönerle birlikte çok leziz.
arkadaşlar video burada bitiyor arkadaşlar.
Fransız patatesi güzel.
Bence o kadar güzel bir video oldu ki bu videoya bence bayağı bir güzel bir şey gelecek. Kanka nereden kapanıyordu arkadaşlar, ben çok böyle telefon şeylerini bilmiyorum. Ve arkadaşlar videonun sonuna gelmiş ve videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bunda da kaç dakika olduğunu görürsün.
Gerçekten abone olup like atarsanız çok sevinirim. Söylediğim gibi e, söylediğim gibi şey yapabilirsiniz. O zaman ben videoyu burada sonlandırıyorum. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun.
Bay bay.
Salgın çok yüksek. O yüzden benim annem bile hastalandı. Boğazı falan ağrıyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bay bay.